Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere diğer önceki videolarda olduğu gibi atıyorum şölen eti ya da sagradan sonra şimdi çok talep edilen en büyük sanırım zaten çeşidi bulunan şu anda Ülker'in. Şurada bir tane çokonat düşmüş yine. Beyaz çikolatalı çokonat. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar o kadar çok çeşidi var ki Ülker'in, normalde boykot markası diye biliniyor. Ama ben gerçekten ürünlerini seviyorum. Tabii bir diğer yandan da bir siyasi kuruma kuruluşa destek ya da ne bileyim taraf olmaması gerekiyor bence. Bunun gizli saklı yapılması gerekiyor ki oy verirken bile zaten gizli alanlarda yapıyoruz biz oylamamızı. Evet, siyasete karışma arkadaşlar. Biz kendi kanalımızdan devam edersek burada gördüğünüz gibi Ülker markasının abur cuburlarını, lezzetlerini deniyoruz. Siz bunlardan hangisini seviyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Ben rastgele birkaç tanesini denemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bunları tek tek deneyemem. Bayağı uzun olur. Hepsinin bir dakika sürse burada 30'dan fazla ürün var. Yarım saatten fazla sürer. Ama illa hani ayrıntılı video istiyorsanız bunu yorumlarda belirtin ki ona göre o ürüne özel yine video çekerim arkadaşlar. Limon aromalı mesela dolgulu sütlü çikolata varmış arkadaşlar şurada. Bunu deneyebilirim. Şöyle enerji ve besin değerleri var. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Limon dolgusu. Burada da yine limonlu. <clears throat> Burada Biskrem'in beyaz çikolata limonlu. Burada yine Lavia'nın limonlu çeşitleri var. Ve bu sene şey çok arkadaşlar, fıstıklı Dubai çikolatası. Antep fıstıklı milföy. Selection, Lavia Selection Antep fıstıklı gofreti. Burada bakın mesela Diyarbakır'dan İlham'la burma kadayıf. Gaziantep'ten İlham'la şöbiyet. Birkaç çeşidi daha vardı arkadaşlar ama bunları sanırım ayrı videolarda da tanıtmış olabilirim. Ya da tanıtırım ileriki videolarda. Gördüğünüz gibi baya baya böyle çeşidi var.
Şimdi ben videoyu daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. Ülker markasını dediğim gibi detaylı bir ürün istiyorsanız o ürünü lütfen yorumlarda belirtin ki onu tek video olaraktan yapabilirim isterseniz sizin için. Bence en yüksek puanlı markalardan biri olabilecek lezzet serüvenimizde. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden elinize sağlık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler.